Merhaba sevgili İkizler Burcu Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 6 aylık gündemlerinize bakacağım. İş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili bakalım 6 ay boyunca hangi gündemlerde olurmuşsunuz. Şimdi yükselen burcu ikizler olan, güneş burcu ikizler olan ve ay burcu ikizler olan tüm ikizler burcu. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım 6 ay boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, kolektif bir açılımdır. Kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Hava kraliçesi geldi, ateş ası geldi. Şimdi sevgili ikizler, burada bir karar alıyorsunuz. Aldığınız karar ise sizin tamamıyla hayatınızı değiştireceğiniz gözüküyor. Şimdi birden size ilginç bir fırsat gelebilir. Bu fırsatla birlikte hani bir teklif, bir fırsat, bir şans. Sanki heyecanlanacaksınız da burada hani geleceğinizle ilgili çok güzel bir planlar yapacaksınız gibi gözüküyor. Şimdi burada bir kariyerde ilerlemek var. Gelen fırsat belki terfi, belki başka bir bölüm, belki başka bir değişik bir şey, bir fikir, bir hani güzel, çok güzel bir fırsat ama bunu oturup değerlendireceksiniz. Yalnız tarafsız değerlendireceğiniz gözüküyor. Adil değerlendireceksiniz. Yani bu nasıl olur? Gelen teklifi benim işime yarıyor mu? Benim koşullarım, benim şartlarıma uygun mu? Benim hani hayatımda ne gibi faydası olur? Ona göre karar vereceğim. Ona göre hani yoluma bakacağım dediğiniz bir şey var. Ama burada biraz heyecanlı mısınız? Çok heyecanlısınız. Biraz da değil. Bu gelen teklif sizi gerçekten de çok heyecanlandıracak. Tutkuyla bir hikayeye doğru başladığınız gözüküyor ve bu başladığınız hikaye asıl hayatınızı şimdi değiştireceğini söyleyebilirim. Hayatınızı değiştirecek güzel bir kariyerde bir fırsat. Hani nasıl bir fırsat bilmiyorum. Çünkü kiminizde bir terfidir, kiminizde artık bir atama gerçekleşir. Kiminiz tayin bekliyorsunuzdur, tayininiz çıkabilir. İşte burada bir bölüm değişikliği de başka bir değişiklik. Hani olumlu yönde güzel bir değişiklik, fakat bu değişiklik sizin faydanıza, yararınıza olacak, hem de adil bir başlangıç olacak. Bir de şu var, yani Hani size uygun olduğu için asıl hoşunuza giden bu olacak. Sizin çalışma şartlarınıza, koşullarınıza uygun, sizin isteğinize uygun bir başlangıç olacak. Ve bu şekilde hayatınız bambaşka bir evreye geçtiği gözüküyor. Ateş uşağı gelmiş. Burada artık içiniz içinize sığmıyor. Heyecanlı bir başlangıç gözüküyor. O kadar heyecanlısınız ki. Yani burada yepyeni bir işe başlamak ve sevdiğiniz bir işe başlamak ve kendi yeteneğiniz üzerine başlamak sizi çok heyecanlandıracak. O kadar güzel şeyler oluşturacaksınız ki insanlara hayranlıkla bırakacaksınız diyebilirim. Evet, burada biraz böyle kendinizi nasıl desem, hani kötüyü bekliyorsunuz, kötüye hazırlıyorsunuz. Hani en kötü ne olabilir ki? Şu olabilir, bu olabilir. En iyisi ben bu hevesle başlamalıyım. Hani bu neyse bu hani yapacağınız şey mutlaka diyor kendi orijinalliğinizi ve yaratıcılık yönünüzü kullanın diyor. Başkalarının değişine değil de zaten burada kendinizi ön plana çıkartacaksınız. Ama burada diyorsunuz ki bir farklılık oluşturacağım ama insanları şaşırtabilir miyim, kafalarını karıştırabilir miyim gibisinden düşündüğünüz gözüküyor. Hiç öyle bir şey olmayacak diyor kartlarımız. En kötüsünü sakın bekleme diyor. Kendi kendini de dolduruşa getirme. O yüzden burada hem stres haline gelirsin, hem uykusuz geceler yaşayıp, uykusuz bırakıp, işe uykusuz gidip bu sefer mutsuz edersin kendini ve daha sonra her geçen gün hasta edersin. Sakın olumsuzluk çalıştırma. Olumsuzluk çalıştırırsan bu sefer de hayatına olumsuzu çekersin. Çekim yasası var, biliyorsunuz bunu sevgili ikizler. O yüzden hep olumluya düşün. Olumluya doğru yönel. Ne benim hayrımaysa o yönde hakkımda hayırlı eyle diye, hani dilediğim şeyleri hakkımda hayırlı eyle diyerekten niyet edebilirsiniz. Hatta burada şöyle düşün, şöyle bir niyet alalım. Başladığım bu işin sonuna kadar en güzel şekilde devam etmesini diliyorum diye yazabilirsiniz. Çünkü bu korkularınız var sevgili izleyicilerim. Bu korkularınızı içinizden atmanız gerekiyor. Evet, ritüellerde yazmak istemeyen sevgili izleyicilerim, içinizden söyleyebilirsiniz. Hani bu başladığım yeni iş bana heyecan, mutluluk, neşe, keyif versin, içimdeki bütün endişeleri yok etsin diyebilirsiniz. Dilerseniz yazabilirsiniz de sevgili ikizler. Evet, şimdi diyor ki bakın hemen odağını toparla diyor. Korkularını bir köşeye atıyorsun. Bütün endişelerini bir köşeye atıyorsun Ve odaklanıyorsun diyor. Odaklan, odaklan, odaklan. Vizyonla hareket et ve iyi bir lider ol. Yaratıcı birinden de tavsiye alabilirsin demiş. Burada öyle güzel bir liderlik var ki sizde sevgili izleyicilerim. Bir şeyi yönetebilmek, belki yönetici konumuna geçmek, belki kendi işinizi yönetmek. İşte burada hemen odağını topluyorsun, odaklanıyorsun, kendi vizyonunla hareket ediyorsun diyor. Kendi vizyonunuzu mutlaka unutmayın. Her ne iş ise bu, kendi vizyonunuzu koruyun demiş. Burada eğer ki hani odağın bozuldu veya bir anda heyecanlandınız, bir problem oldu, hemen bir danışmanlık alın diyor. Ya da bu işi yapan bir kişiden, bilir bir kişiden mutlaka bir tavsiye, bir destek alın demiş kartlarımız. Mutlaka bu odağınızı toparlamanız lazım. Çünkü burada biraz odağınız kaybolacak aşırı heyecandan, aşırı böyle nasıl desem, o kadar heyecanlısınız ki yani belki sizi birileri yönlendirmeye çalışıyordur. Şöyle yap, böyle yap. Hayır, başkasını dinleme diyor. Zaten senin yeterince yeteneğin var, yeterince bilgin var. Kimseye bilgilerini karıştırmasına, vizyonuna karışmasına izin verme. Kendi vizyonunla hareket et diyor burada. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bakın peş peşe iki tane kral geldi. Şimdi ne alaka kral diyeceksiniz. Sevgili ikizler, burada büyük bir işler yapacaksınız diyebilirim. Bir kral olmanız isteniyor sizden. Hani küçük işler değil, büyük işlere imza atacaksınız. Büyük işlerle haşır neşir olacaksınız. O yüzden büyük düşünün diyor kartımız. Burada büyük düşünün, büyük ve büyük hayaller kurun. Büyük işlere imza atın diyor. Şimdi burada yapacağınız her şey gerçekten de başarılı bir imza, başarılı bir zaman, başarılı, güzel bir hikayeye doğru imza atıyorsunuz, adım atıyorsunuz, başlıyorsunuz. Burada o kadar başarılar elde edeceksiniz ki işte o yüzden odağını kaybetme ve vizyonuna hareket et diyor. Siz bir kral konumundasınız. Hani kral veya kraliçe, beni izleyen kadın izleyicilerim, hani çok yüksek bir mertebedesiniz. Kimse size yaklaşamaz. O yüzden kendi fikrini, kendi orijinalliğini mutlaka koru diyor. Burada demek ki sürekli birileri size vesvese verecek. Sürekli birileri size bir şeyler önerecek. Şunu da ekleyelim, bunu da ekleyelim. Hayır, eklemeyelim. Siz ne diyorsanız o olacak. Unutmayın. Anlaştık mı? Şimdi burada çok güzel bir fırsatlar sunacak. Sana sunulan fırsatları güvenle kabul et diyor. Güvendiğiniz bir insan ya da güvendiğiniz bir iş uzun vadeli, sağlam, sizi güvence altına alacak. İçinde huzur bulduğunuz bir kariyer sizi bekliyor. Ya da kendi işinizdir bilmiyorum ama burada her neye imza atacaksanız, her neye başlayacaksanız heveslice bir şeye başlıyorsunuz.
İşte bu büyük fırsatlardan kendinizin yeni bir versiyonunu oluşturacaksınız. Kendinize başarılı bir projenin içinde bulacaksınız adeta. Ve burada attığınız her imza, dokunduğunuz her şey, attığınız her adım size hem başarı, hem bolluk, bereket, hem huzur, hem böyle bol kazançlar, hem de bir şeyi garantilemenize vesile olacak. Hani artık ömrünüzün sonuna kadar artık arkamı yaslandım ve sakin sakin yaptığım işlere, emeklere bakabiliyorum dediğiniz, hatta hayatında keyfini çıkarmaya başlayacağınız bir an hani hem kazancınız olacak, hem keyfiniz yerine gelecek, hem de bu kazandığınızı tatlı tatlı harcayacağınız gözüküyor. Yani her şeyiniz artık ayarlı bir şekilde olacağını söyleyebilirim. Biraz rahat edeceksiniz ve bunun da kadersel olarak olumlu yöne çevrildiğini söyleyebilirim. Kadersel olarak bir işe başlıyormuşsunuz sevgili izleyicilerim. Kader size gülmüş. Kader size ne istiyorsanız çabalarınızın karşılığını olumlu yönde güzelleştirerek, sizi değişik bir konuma götürerek, kazançlarınızı güzelleştirerek, hayatınızı güzelleştirerek yeni bir sayfaya doğru adım atacağınızı söyleyebilirim. Evet, bir de su kralı çıktı, su şövalyesi. Bakın sevgili izleyicilerim, gerçekten de büyük işlere imza atacaksınız. Su kralı, bir kral edasındasınız. Şövalyemiz de var tamam ama burada 3 tane kralımız geldi bu sefer. Gerçekten de güvenilir işlere imza atıyorsunuz. Sevdiğiniz, güvendiğiniz, içinde huzur bulduğunuz bir hikaye, bir anlaşma. Çok güzel, hem de sevdiğiniz birileriyle. Hem zihniniz sakinleşecek artık, hem duygularınızda böyle sürekli inişli çıkışlı bir duygularınız varsa artık duygularınız tatmin olacak. Ruhunuzun hani ben doydum bu işi yaparken hem mutluyum hem huzurluyum. Hani hem kendimi ifade edebiliyorum hem başarıyorum bir şeyleri diye burada başardığınız şeyleri görmek, emeklerinizi görmek, severek yapmak, severek para kazanmak sizi ayrı bir mutlu edecek gözüküyor. Burada artık çok güzel yardım, belki artık insanlara yardım bile edebilirsiniz. Veya size birisinden bir yardım da gelebilir, bir destek olabilir. Kadersel olarak birinin yardımı. Hani burada bir destek geliyor ama kadersel olarak hani Rabbimizin yardımı, birisini vesile kılarak sanki bir desteğini de görebilirsiniz. Bu kişinin burcu Koç, Aslan, Yay olabilir. Ve de hava gruplarından sizin gibi ikizler, terazi ve kova burcu olabilir. Bu burçlardan birisi sanki size bir destek sağlayacak gibi gözüküyor.
Ama burada şu var. Hani kalbinizden geçen, gönlünüzden geçen, zihninizden geçeni rahatlıkla anlatabildiğiniz birisinin yardımı bu. Bu bir baba olabilir, bu bir patron olabilir, statü sahibi birisi olabilir. Bu kişiyle haberleşip sanki işlerinizi daha da büyüteceksiniz, güçleneceksiniz. Elde ettiğiniz o gücü de güzelliklere, hayır işlerine de kullanabilirsiniz gibi gözüküyor. Bu vesileyle de şu anki bulunduğunuz işi belki de bırakabileceksiniz gibi gözüküyor. Yeni bir işe imza atacaksanız eski işinizi bırakabilirsiniz. Yeni şimdiki işinize devam edebilirsiniz. Yani kadersel olarak artık mutlu olduğunuz bir işte devam edeceğiniz gibi eski işinizde bırakmak diyor. Artık sizin için bir dönemin sonunun geldiği ve yeni bir dönemin başlayacağı gözüküyor. Burada artık hayatınız farklı bir evrede, farklı bir hikayeyle hayatınıza, yolunuza devam edeceğiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Artık sizin için bir değişim dönüşüm zamanı gelmiş. Büyük bir değişim dönüşüm, hem de öyle küçük adımlarla değil, bir kral değişimi gibi, krallıkların değişimi gibi düşünün yani başını sizin geçtiğiniz, sizin yönettiğiniz ve de bunu yönetirken hiç rahatsız olmadığınız bir hikayede hissedeceksiniz kendinizi. Bu iş beni tatmin etti dediğiniz, keyfini çıkardığınız, hayatın da keyfini çıkardığınız enerjilerde gözüküyorsunuz sevgili ikizler. Kolektif bir açılım ama umarım hepinizin gönlünden ne geçiyorsa tatmin olduğunuz bir işlerde bulunmanızı hepinizi niyet ederim. Hepiniz için diliyorum sevgili izleyicilerim. Umarım hepinizin hikayesidir. Evet, eğer ki beğendiyseniz Assyranta kanalımı, hem abone olmadıysanız abone olursanız, beğendiyseniz de beğenirseniz ve hatta yorumlara minik minik destek amaçlı bir emoji dahi bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin diyorum. İşleriniz rast gelsin. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.